Edirne'de Kurban Bayramı dolayısıyla protokol üyelerinin katılımıyla bayramlaşma programı düzenlendi. Bayramlaşma programı elli dördüncü Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı'nda başladı. Vali Sezer, Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan, elli dördüncü Mekanize Piyade Tugay Komutan Vekili Piyade Kurmay Albay Suat Yıldızhan, İl Emniyet Müdürü Onur Karaburun, İl Jandarma Komutanı Albay Mehmet Kasım Ermiş'le birlikte askeri personelin bayramını kutladı.
bin sekiz yüzlere kadar gidiyor.
Bayramlaşma programı Meriç Sosyal Tesislerinde devam etti. Vali Sezer ve beraberindekiler burada gerçekleştirilen programda emniyet mensuplarının bayramını kutladı.
Arz ederim Sayın Valim. Sağ ol. Polis memuru Görkem İlersen arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Tufan Keskin arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Berkay Bıçakçı arz ederim Sayın Valim. Sağ ol.
Polis memuru Eren Ertürk arz ederim Sayın Valim.
Kurban Bayramı'na tekrar e, hep birlikte e, kavuştuk. Vatandaşımızın e, huzur ve güven içerisinde bir bayram geçirmesi için e, hepimiz görev başındayız, sahadayız. E, ama tabii içimizde e, bayrama kavuşmuş olmanın da bir mutluluğu var. E, bayramımız mübarek olsun.
Evet, kıymetli e, emniyet mensuplarımız, polis arkadaşlarımız, ben de e, yarın, bugün Arefe, yarın Kurban Bayramı'nı ülkece ve bütün İslam alemi olarak e, inşallah kutlayacağız. Şimdiden e, bayramımız mübarek olsun hepimizin. E, hepinize sağlıklı, huzurlu, nice bayramlar diliyorum. Ailece nice bayramlara erişmenizi ve ailenizle ve güzel ülkemizde huzur içerisinde nice bayramlar geçirmeyi temenni ediyorum, dua ediyorum.
Programın ardından basın mensuplarıyla bir araya gelen Vali Sezer, bayram tatili boyunca alınan tedbirleri de açıkladı.
Arkadaşlar, hayırlı bayramlar diliyoruz öncelikle. Bugün Arife günü ve hem kurumlarımızın bayramlarını tebrik etmek için bütün birimlerimizi ziyaret ediyoruz. Hem de bu manada kolluk, gümrük ve diğer birimlerimizin de bayram dolayısıyla almış oldukları tedbirleri de yerinde görme imkanımız olacak ve arkadaşlara da değerlendirme imkanımız olacak. Malumunuz ilke, ülkemiz, ilimiz, ülkemizin en batısında dört tane gümrük kapımız var ve bayram müddetince de hem Bulgaristan ve Yunanistan başta olmak üzere giriş ve çıkışlar noktasında bir yoğunluk yaşanıyor. Özellikle Yunanistan, Pazarkule ve İpsala gümrük kapılarımızda e, ve bir de diğer konumuzda e, Gurbetçilerimiz, gurbetçiler noktasında da şu anda gurbetçilerimiz de artık yavaş yavaş e, gelmeye, ülkelerine gelmeye başladılar. Bu noktada da e, sürekli değerlendirme yaparak e, vatandaşlarımızın hem yurt içi ve yurt dışına bayram dolayısıyla gidecek olanların hem de gelen gurbetçilerimizin e, illerine, e, memleketlerine e, güzel bir şekilde, sağlıklı ve huzurlu bir şekilde, güvenli bir şekilde ulaşmaları için gerekli tedbirleri e, alıyoruz. Bu manada dört sınır kapımızda kıymetli arkadaşlar, e, üç yüz doksan altı gümrük personelimiz günlük olarak görev yapacaklar. Yine aynı şekilde de yüze yakında e, polis memurumuz, e, emniyet personelimiz gümrük kapılarımızda e, görevlerini devam ettirecekler günlük olarak. E, onun dışında kıymetli arkadaşlar toplamda güvenlik personeli olarak e, bin yüz otuz dört güvenlik personelimiz, yani polisimiz, e, jandarmamız, e, vatandaşlarımızın Kurban Bayramı müddetince huzurlu ve güvenli bir şekilde bayramını geçirmesi için sahada ve görevlerinin e, başında olacaklar. Tabii Kurban Bayramı, Kurban Bayramı'nda kurbanlar kesiliyor. Bu manada da vatandaşlarımızın sağlıklı bir şekilde e, e, kesimlerini yapmaları, e, bu manada herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmamaları adına da tarım personelimizi de, Tarım İl Müdürlüğü'ndeki personelimizi de sahaya görevlendirdik. E, tarımdan da elli dokuz e, kurban kesim noktamızda yirmi iki veterinerimiz sürekli bu manada burada görev yapacaklar. E, hastanelerimiz ve e, acil sağlık hizmetlerimiz sürekli görev başında olacak. Sağlık personelimiz de yine aynı şekilde e, görevlerine devam ettirecekler. Kıymetli arkadaşlar, bu manada da beş yüz yetmiş beş sağlık personelimiz hem il merkezinde hem de ilçelerimizde Ramaz, e, Kurban Bayramı müddetince günlük olarak görev yapacaklar, dönüşümlü olarak nöbet sistemiyle. Tabii bir noktaya özellikle dikkat çekmek istiyorum. Bu da trafik. E, malumunuz özellikle Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı'nda e, yoğun trafik e, yaşanıyor ve e, istemesek de aldığımız bütün e, önlemlere rağmen trafik kazaları e, oluyor ve e, insanlar bayramına, bayrama giderken maalesef acıyla karşılaşabiliyorlar. Bayramın bayram olarak kutlanması için de bütün vatandaşlarımızın, bütün hemşehrilerimizin trafik kurallarına uymalarını, hız sınırlarına uymalarını özellikle istirham ediyoruz. Bu noktada da hem İçişleri Bakanlığımızın çok önemli çalışmaları var, hem de biz il olarak da noktası olarak bu bayram, Kurban Bayramı müddetinde çok yoğun tedbirler alacağız. Ee, E, otuz, seksen altı uygulama noktamızda yüz on bir, e, asayiş ekibimiz, kırk altı trafik ekibimiz ve otuz sekiz motorize ekibimiz, e, ve on iki drone havadan, e, trafik uygulamalarını, e, denetleyecekler. E, dolayısıyla vatandaşlarımız lütfen dikkat etsinler. Bayram sevincini, e, üzüntüyle sonuçlanmasın diye temenni ediyorum. Sizlerin ve bütün, e, hemşehrilerim de bayramını tebrik ediyorum.